Çok teşekkürler efendim. Hoş bulduk. Ömer Demirbağ. Şu anda Konya'da bulunmaktan da son derece mutluyum efendim. Efendim okumak zaten ne desek az okumak. Düşünün ki Allahu Teala insanı muhatap kabul edip insanla konuştuğu zaman ilk sözü ikra. Allah'ın daha ilk sözü budur. Oku diye başlıyor. Okumanın önemini daha nasıl anlatalım? Bu zaten böyledir. Değerlerimizi okumak denince üç değer var. Bu üçünün mutlaka her insan tarafından hecelenmesi, çözülmesi, okunması lazım. Birincisi Kur'an-ı Kerim. İkincisi Kur'an'ın kendisine bizzat indiği mukaddes zat olan Allah'ın son peygamberi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve üçüncüsü ise içinde bulunduğumuz evren. Bu üçünü okumak herkesin mükellefiyetidir. Elimizden geldiği kadar bu üçünden bir şeyler hecelememiz gerekir. Yoksa bu dünyaya hiç gelmemiş oluruz. Bazı kişiler var diye öldü, öldü derler. Ben derim ki zaten hiç doğmamıştık. Onlardan biri oluruz yani. Efendim önce okuma alışkanlığı. Önce bir okumanın sıkıntısını aşmak lazım. Bir tiryakilik haline gelinceye kadar eline ne geçerse okusun. Ha, daha sonra ne okuyacağına karar versin. Ama önce bir okumayı öğren. Okumanın bir zevk haline gelmesi lazım. Hiçbir zorlama, yönlendirme yok iken evde tek başınıza kalırsınız, ne yapsam acaba diye düşünürsünüz ya, bomboş olduğunuz zamanlar. İşte o zamanlarda eliniz bir kitaba mı uzanıyor yoksa bir kumandaya filan mı uzanıyor? Kitaba uzanıyorsa siz okuyorsunuz. Okuyan bir insansınız. İşte o boş olduğumuz, hiçbir yönlendirmenin olmadığı zamanlarda kitap okuma ihtiyacını ve iştahını hissedeceğimiz kadar kitaba gömülmemiz lazım. Onun bir tiryakilik haline geleceği noktaya kadar kendimizi zorlayarak kitapla yatıp kalkmamız lazım ki kitap okumak bir ihtiyaç. Yemek, içmek, ekmek, su, hava gibi bir ihtiyaç olsun. Bu noktadan sonra ne okuyacağımıza, ne okumayacağımıza karar veririz. Ben teşekkür ederim.